Kış gelir. Mart kapıdan baktırır. Kazma kürek yaktırır.
Tan Winter, Ajit, Tik, Yatak.
Ölenle ölünmez.
Aybike, isminin ilki, zincir kıran, bu yumurtaların annesi.
Eğer partilerden herhangi birine gelmezsen ölürsün. Kafanı kopartır, hem doğuya hem batıya.
Soylu görevler sizi bekliyor. Akıl kazanacak. <laughs> Fin, Kişatik, İfi, Boyer, Us. Oh, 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 oh.
Kışa en iyi hazırlanan kazanır. Kış küçümsenmemelidir.
Yedi krallığın hakimi denizler olacak.
Erkek egemenliğini reddedici, diyarın koruyucusu, garibanların son kalesi.
Vücudunu parçalara böler, yeşil alevde güveç yaparım. Gelin, kazanmak için güçlü olmalıyız.
Ha ha! Yeşil Alev'in felsefesini anlamayan, olur olmaz kullanan bu kadın mı kazanacak?
Biz kazanacağız.
Tukala, Afistalo,
Ve partiye gelmezseniz öleceğinizi söyledim.
Mutlu, onurlu, yeleğe yakışan bireyler alır.
kazanacak. Akıl kazanacak.